Yukarıdaki bileşiklerden hangileri alkol sınıfına girer? Alkol olması için genel formülü öncelikle bir yazalım. ROH olması gerekiyordu. Yani alkil grubuna OH bağlanacak. Sonrasında ise karbon atomu, bağlı bulunan karbon atomu sp3 hibritleşmesi yapacak. Yani pi bağı içermemesi gerekiyor. Alken gibi ifade ya da alkin gibi ifadeler olamayacak. Sonrasında ise aynı OH'ın bağlı bulunduğu gruba bir OH daha bağlanamayacak. Yani bundan birkaç tane daha olmayacak diyeceğiz. Hemen birinci ifademize bakalım. OH'ın bağlı bulunduğu karbon atomumuz şu an pi bağı var burada. İkili bağ yapmış. Burada olmuyordu arkadaşlar. Çünkü sp3 yapması lazım. Peki hocam birinci seçeneğimiz nedir derseniz benzen halkasına OH grubu bağlamışlar. Buna çok dikkat edelim arkadaşlar. Bu fenol dediğimiz yapı olacaklar. Fenol olle bitmesine rağmen bir alkol değildir. Dikkat edin ha, karıştırmayın. Devam edersek buradaki seçenekte benzen halkasını aslında şöyle bir şey yapmışlar. Benzen halkasını şöyle bir alalım. Bunun üzerine bir tane CH3 bağlarsanız bunun adı toluen oluyor. Buradan bir tane hidrojen çekerseniz bunun adı benzil oluyor. Sonrasında ise buna gelmiş OH bağlamış. Yani bunun adı benzil alkol olmuş artık diyeceğiz. Devam edersek buradaki gruba baktığımızda arkadaşlar dikkat ediyorsanız benzen halkası değil. Bu bir siklo halkalı yapıda bir ifademiz, yani siklo alkan. Bunun üzerine OH bağlarsa siklo alkanımız burada bir hegzan yapısı, yani siklohegzandan hidrojen çekmiş siklohegzil olmuş, yani hegzil dediğimiz alkil. Sonrasında ise bir OH grubu bağlamış, yani ROH'ı elde etmiş diyeceğiz. 2-3 olabilir, cevabımız Denizli çıkacak. Sıkıştırılmış formülü yukarıda verilen bileşikle ilgili yargılardan hangileri doğrudur? 1. Sistematik adı 4 bromo 3 hegzan oldür dedi. Şimdi yukarıdaki ifadeyi madem sıkıştırdılarsa ben bunu açayım. CH3, CH2, CH var. Yani şöyle 1, 2, 3'ümüz var. Sonrasında ise dikkat ediyorsak CH grubuna OH bağlanmış. Bunu belirteyim. Sonrasında unutabiliriz. Devam ediyorum. CH grubu var ama ona da brom bağlanmış. Bir tane daha C aldım. Buraya da brom taktım. Hidrojenleri göstermiyorum. Sonrasında isterseniz gösterebilirsiniz arkadaşlar. Şurası da CH3 olarak adlandırılacak. Şunu şöyle kapatalım. Burası da CH3. Diğer taraflarımız şöyle CH2, CH2 olarak şurada da bir tane H'ımız var. Şimdi baktığımızda şunu söylememiz gerekiyor. Burada bir brom grubumuz var, dallanma var. Ama biz bunlarla ilgili ne demiştik? Alkan, alken, alkin bunların hepsini unutun. Alkolün fonksiyonel grup önceliği vardır. Yani alkolün en yakın olduğu uç numarayı alacaktır. Dolayısıyla hemen bir numarayı oraya verelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 olarak biz buradaki ifademizi yazdık. 6 karbonluyuz. Sonrasında ise bir alkanız, yani hegzan olacak o zaman.
Peki OH grubunu kaça bağladık dersek 3'e bağladığımız için 3 hekzanol dediğimiz ifadeyi oluşturdu. Bromu da unutmayalım arkadaşlar. Brom da 4'e bağlı. 4 bromo şöyle yazalım. 3 hekzanol. Yani birinci seçeneğimiz doğru geldi. Devam edelim. Primer alkol grubu içerir demiş. Bununla ilgili şurayı silelim. Şöyle devam edelim. Primer alkol grubunda şunu yazıyorduk. OH'ın bağlı bulunduğu karbon atomumuz eğer bir tane karbona bağlıysa, dikkat ediyorsak hatta bir daha göstereyim, şöyle yazayım. CH3, CH2 idi buradaki ifademiz. Sonrasında CH, OH, yanında da CH, brom vardı. Devamında ise CH2, CH3'ümüz vardı. Ekran biraz karışıktı, o yüzden sildim ama tekrardan yazalım. Şimdi buraya baktığımızda şunu bir söylüyoruz. OH'ın bağlı bulunduğu karbon atomunuz eğer iki noktadan birine bağlıysa, yani bir karbon atomuna ve bu taraftan da bir karbon atomuna bağlıysa buna sekonder denir. Burada primer demiş, bu ifade yanlış. Bir tane fonksiyonel grup vardır, bu da yanlış. Neden? Burada bir alkol kökü var. Burada ise bir halojen var. Yani bir X kökümüz var. Yani iki grup bağlanmış durumda. Bu da yanlış oldu. Yalnız bir Adana geldi. Aşağıdaki alkollerden hangisi tersiyer yani üçüncül alkoldür? Bununla ilgili şunu söyleyebiliriz. Karbon atomumuza OH bağladığımız zaman alkol oluşumu gözleniyordu. Tabii ki karbonumuz değil de alkil grubumuz olduğunda. Bu karbonu başka bir karbonla bağlandığını görürsek primer alkol, bir karbon daha getirirsek sekonder, bir tane daha getirdiğimizde tersiyer oluşumunu gözlüyorduk. Yani bir karbon 3 tane karbona bağlanması gerekiyordu. Hemen bir propanol ifadesini yazalım. Öncelikle prop dediği için 1, 2, 3 karbonlu olduğunu biliyorum. 1 numaralı karbona OH bağladığını söylemiş. Şurası 1 olsun. Buraya OH bağladığını gösterelim. Şimdi OH'ın bağlı bulunduğu karbon atomu bir tane karbona bağlı. Dolayısıyla bu primerdir. Devam ediyorum. 2 propanole bakalım. Hemen yazarsak propan dediği için 1, 2, 3 tane karbon olduğunu biliyorum. 2'ye alkolü bağlamış. Şuraya OH grubunu yazıyorum. Şimdi OH'ın bağlı bulunduğu karbon atomu 1, 2 noktadan yani şuralardan başka karbonlara bağlanmış. Burası sekonderdir. Devam edelim. Bize tersiyer lazım. 3 numarayı yazıyorum. 2 propanol yani 1, 2, 3 tane karbonu yazdım. 2'de propanol dediği için 2'de alkol var. Onu belirttim. Bir de aynı zamanda 2'de metil varmış. 2 numara buydu. Buraya da bir de metil grubunu bağladım. Şimdi bakın dikkat ederseniz cevap çıkacak. OH grubunun bağlı bulunduğu karbon atomumuz 1, 2, 3 tane karbona bağlanmış durumda. Yani tersiyer görüntü burada mevcut diyeceğiz. Yine de devam edelim. Bir propanol demişti. Hemen yazalım. 1, 2, 3. Şöyle 1, 2, 3. 1 propanol. Şurada OH grubumuz var. Devamında 2'de metil varmış. Şuraya da metil grubunu yazdığımızda OH'ın bağlı bulunduğu karbon bir tane karbona bağlı. Son olarak 1 propanol yine yazalım.
1 propanol şöyleydi. OH grubunu yazdık. 2,2 dimetil. Yani şuralarda CH3 grupları bağlı. 2 numaralı karbonlarımızda. Dolayısıyla yine OH grubumuz bir karbona bağlıyken burası da bir karbona bağlı. Burası da arkadaşlar primerdir diyeceğiz. Cevap tekrardan C seçeneği geldi. Yukarıda formülü verilen bileşikle ilgili yargılardan hangileri doğrudur? 1. Bir tane molekülü 11 tane sigma bağı içerir. İsterseniz yukarıdaki ifadeyi açabilirsiniz ama ben kısa yol olarak ne yapacağım? Sigma bağı dediği için bütün atomları sayacağım. 1 çıkaracağım işlemden. 4, 4 daha buradan geldi. 8 atom, 2 de burada 10, 2 tane de burada 12 tane atom varsa 12 eksi 1 sigma bağını belirtir. 11 tane sigma bağı olacaktır. Birinci yargı doğru. Özel adı izopropil alkoldür. Ben bununla ilgili şunu söyleyebilirim. 2 propanol dersem bu sistematik adı olur. Yani IUPAC adlandırması olur. Özel adında 1-2 genelde olmuyor arkadaşlar. O sistematik adına giriyor. Dolayısıyla bu ifadeye bakarsak şöyle diyeceğiz. Bu yapı normalde CH3, CH2, CH3 olsaydı propandı. Biz biliyoruz ki propandaki ikinci karbondan bir tane hidrojen çekerseniz bu yapınızın adı izopropil oluyor. Buraya da OH bağlarsanız evet, izopropil alkolü elde etmiş oluyorsunuz. Kapalı formülü C3H8O'dur. İsterseniz normal sayabilirsiniz ama biz ne diyoruz? Alkil grubuna OH bağladığı için şu hidrojeni de buraya eklersem şuna dönüşür. Alkil CN H2N artı 1'di. Bir hidrojen daha gelirse demek ki burası 2 oldu. Yani alkana oksijen takmış gibi düşünebiliriz. C3 dersek bunun alkan hali H8'dir. Bir oksijen, bu da doğru geldi. 1, 2, 3 Edirne çıktı. İskelet formülü verilen bileşikle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A şıkkında kapalı formülü C5H12O'dur demiş. Bununla ilgili uçlarda karbon olduğunu biliyorum. 1, 2, 3 hidrojen olacak. 3 bağ yapmış 1 hidrojen, 3 tane hidrojen gelecek. 2 bağ yapmış 1, 2 hidrojen, 2 hidrojeni getirecek. İsterseniz böyle sayabilirsiniz. Ya da biz ne diyorduk arkadaşlar? CN, H2N artı 1 derseniz bu alkilin kökü oluyordu. Devamında buna OH bağlamanız gerekiyordu. Buradaki hidrojeni de buraya alıyorduk. Dolayısıyla CN, H2N artı 2 artı O genel formülüne sahiptir bir alkolümüz diyebiliriz. Hemen yerine 5 karbonlu 1, 2, 3, 4, 5 karbonlu olduğu için yerine yazarsak C5, H12, O olacaktır. Buradaki yargımız doğru. Açık zincirli bir alkoldür. Evet, dümdüz zincir olarak verilmiş. Yani burada bir halkalı ifade yok. Bu ifademiz de doğru. Sistematik adı 3-metil 1 butanoldür demiş. Sistematik adlandırması dediği yani birli ikili adlandırma IUPAC adlandırmasıdır. En önemli kural neydi arkadaşlar? Alkan, alken, alkin umurumuzda olmuyordu. Fonksiyonel grubun yani OH'ın önceliği vardı. 1, 2, 3, 4 numarayı verdiğimde şunu söylemem gerekiyor. Burada bir bütanol diyeceğiz. 1 numaradan bağladığımız, aynı zamanda 3 numarada da CH3 grubumuz, şöyle gösterelim.
CH3 grubumuz var. 3 metil 1 bütanol diyebiliriz. Buradaki ifadeye devam edelim. Özel adı izopentil alkoldür. Bunu eğer unutuyorsanız şöyle bir şey yapabilirsiniz. Pentil olmadan önce pentandır. İzopentan yazın. Yani şöyle yazalım. 4 karbonlu yaparsak büt olur. İzoneo yapılarda bütün karbonları yazacağımız için 2 numaralı karbona CH3 bağlarsanız izopentan olur. Buradaki izo yapınızın en uzak ucundan eğer hidrojen koparırsanız, yani şuraya denk gelecek arkadaşlar. Burada CH3'tü. Buradan çekerseniz CH2, bu ifadeniz izopentil olur. Oraya da OH bağlarsanız izopentil alkolü elde edersiniz. Sekonder alkoldür demiş, bu ifade yanlış. OH'ın bağlı bulunduğu karbon bir tane karbona bağlı. Eğer iki karbona bağlı olsaydı, yani şurada da bir karbon olsaydı sekonder diyebilirdik ama burası primer karbon olacak. Dolayısıyla primer alkol dememiz gerekiyordu. Cevap Edirne geldi. Aşağıdaki bileşiklerden hangisi ikincil yani sekonder alkol olarak sınıflandırılır? Hemen ifademize bakalım. OH'ın bağlı bulunduğu karbon atomumuz tek noktadan bağlı olduğu için burada birincil yani primer alkol bulunuyor. Cevabımız değil. OH'ın bağlı bulunduğu karbon 1, 2, 3 noktadan karbona tutunmuş. Dolayısıyla üçüncül yani tersiyer karbon. Devam edelim. OH'ın bağlı bulunduğu karbonumuz bir noktadan bağlanmış. Birincil yani primer karbon, primer alkolle diyebiliyoruz burada. Devam ediyorum. OH'ın bağlı bulunduğu karbon atomuna baktığımda 1, 2, 3 noktadan bağlanmış durumda. Dolayısıyla ben bu tarz bir ifadeyi üçüncül yani tersiyer diyorum. Demek ki cevabımız geldi. OH'ın bağlı bulunduğu karbon atomu 1, 2 noktadan bağlandığı için ikincil yani sekonder diyeceğiz. Cevap C seçeneği çıkacak.